Ben bu işin içinden sıyrılırım.
Bugüne kadar piyasanın 2026 senaryosu şöyleydi. Altına, gümüşe ve bu arada dünya borsalarına ve bu arada bakıra, diğer metallere alım getiren senaryo. Fed'in başına Trump çok güvercin bir isim atayacak. O da Trump'ın bir dediğini iki etmeyecek, sözünden çıkmayacak ve daha fazla faiz indirimi için Fed'in içinde bastıracak. Fed de, yani Amerikan Merkez Bankası da Mayıs'tan sonra 2, piyasanın istediği gibi, hatta belki 3, hatta yani hani piyasanın istediği bir göz Allah vermiş iki göz, belki de 3 faiz indirimi yapacak. Çünkü Trump istiyor bunu. İşte bu senaryoyu piyasa satın almıştı. Altın ve gümüşteki yükselişin bir sebebi, önemli bir sebebi buydu. Keza bakırdaki yükselişin önemli bir sebebi buydu. Amerikan borsalarındaki, dünya borsalarındaki yükselişin önemli bir sebebi buydu. Ama bu senaryo bu akşam çöpe gitti. Çünkü Trump Fed'in başına önerdiği ismi, senatodan onay alması gereken ismi açıkladı. Ve bugüne kadar gündeme gelen isimlerden daha şahin bir isim çıktı. Kevin Warsh. Kevin Warsh bir kere birkaç sene öncesine kadar yüksek faizden yanaymış. Son 1-2 yıldır herhalde Trump'a yaranmak için daha düşük faizi savunuyor ama diğer yandan Fed'in bilançosunun küçültülmesini istiyor. Yani piyasadan para çekmesini istiyor Fed'in. Bu sıkı para politikası, işte bunun duyulması, yani Kevin Warsh isminin duyulması, hatta duyulmasından önce dün akşam bu ismin kulaktan kulağa yayılması satışları daha da derinleştirdi. Ve dün zaten satış başlamıştı. Onu dünkü videoda görmüştük, altında, gümüşte, dünya piyasalarında. Bugün işte Kevin Warsh'ta satışlar daha da arttı ve ons altın 4900 dolara kadar cuma akşamı indi. Ons gümüş de 90 dolara kadar geriledi. Gümüşte yakın dönem zirvesi, yakın dönem zirvesi dediğimiz bu hafta içinde gördüğü 121 dolar 60 sent, ona göre %25 değer kaybetti yaklaşık, hatta biraz daha fazla. Ons altında da zirveye göre onu da 5600 dolardı, onu da bu hafta görmüştü. %13 civarında değer kaybetti. Ve sadece onlarda değil, bakırda dün düşüş vardı. Bugün de bakır %4 düştü. Ve bu arada Euro'da ve diğer paralarda, büyük paralarda dolar karşısında değer kaybetti. Ve parite 1.20'ye kadar gitmişti. Oradan yeniden 1.19'a kadar indi. Ama aslında bu düşüşün gerçek sebebi değil. Bu aslında bir bahane. Kar satışı için bahane. Dünkü videoda değinmiştim. Hiçbir rally sonsuza kadar yukarıya gitmez. Yani hiçbir finansal varlık lineer biçimde böyle hep yukarıya gitmez. Mutlaka arada bir durur, düşer, iki ileri bir geri gider. Ondan sonra yoluna devam edecekse yoluna devam eder. Yani bu aslında Kevin Warsh ismi sadece bir bahane. Kar satışının bahanesi. Nitekim bugün çok sayıda kurum da aynı görüşteydi. Mesela Commerzbank, Almanya'nın büyük bankalarından biri, altın ve gümüşte gördüğümüz düşüşün bir kar satışı olduğunu söylüyordu. Yani Kevin Warsh piyasaya kar realizasyonu için bir sebep verdi. Ama temellere baktığımızda aslında altın ve gümüşün yönünün yukarı olduğunu da görüyoruz. Evet, bir geriye gidebilir, hatta iki geriye gidebilir ama uzun vadede tekrar yükselecek çok büyük olasılıkla. Yani şu anki koşullar değişmediği sürece, şu anki koşullar dediğimizde bir kere Trump.
Yani Trump'ın politikaları, şimdi İran'ı vurmaktan bahsediyor. İran'ı vurması demek dünyada jeopolitik riskin daha da artması demek. Daha önce Grönland'ı almaktan, ilhak etmekten bahsetti. Daha önce Venezuela'ya askeri operasyon yaptı. Bundan sonra kim bilir çantasında, heybesinde neler var daha. Ve işte Trump heybesinden o operasyonları, o askeri harekatları, o tuhaf politikaları çıkardıkça dünyadaki risk artacak. Bir bu. İki, dünya zaten artık iki kutba bölündü ve ikinci kutup yani Çin ve çevresindeki ülkeler Amerika'ya güvenmiyor. Yani güvenmiyor kardeşim, son derece açık. Ve bu arada 2022 yılında Rusya Merkez Bankası'nın varlıklarına da Avrupa el koydu, dondurdu. Ondan sonra zaten altın, gümüş alımları merkez bankalarının artmıştı. Ve bu arada Fed de faiz indirimlerine devam edecek. Yani tamam, belki çok fazla güvercin bir isim değil ama sonuçta faiz indirimlerini durduracak bir isim değil. Zaten Fed'in kendisi bir faiz indirimi bu yıl için öngördü. Piyasada bu arada iki faiz indirimi zaten bekliyor Fed'den. Bu değişmeyecek. Belki 3-4 indirim olmayacak ama sonuçta Fed de indirimler devam edecek. Bu da yine altına, gümüşe ve diğer varlıklara yarayacak. Yani aslında ana hikaye bozulmadı. Sadece dünden bu yana bir kar satışı ama sert bir kar satışı gördük. Bugün altın sertifikası da bu arada %5 düştü ve en az düşen Türkiye'de altın sertifikası oldu. Çünkü borsada %5'ten fazla düşüşe izin verilmiyor. %5 tabanı altın sertifikasının darphanenin işlem gören Borsa İstanbul'da %5 düşünce işlemler durduruldu ama tabanda da satmak için en son baktığımda 700 milyon liradan fazla mal bekliyordu. Ya önümüzdeki günlerde altın sertifikasındaki satışın devam edeceğini veya edebileceğini bize söylüyor. Ve bu arada altın sertifikasıyla gram altında bir ara %80 üzerine çıkan makas da %20'ye kadar indi. Altın sertifikasının yatırımcıların ağzı zaten sütten yanmıştı. Yani makas %80 üzerine gittiğinde alanlar makas %20'ye kadar inince çok ciddi kayıplar yaşadılar. Yani sütten ağızları yandı ve şimdi yoğurdu sertifika yatırımcıları üfleyerek yiyor. Yani makasın yeniden açılması, öyle %40'lara, 50'lere hatta %30'un üzerine çıkması kısa vadede pek kolay, pek mümkün görünmüyor.
Faiz ne kadar?
Bu toz dumanda faize de bakalım. Cuma günleri bakıyoruz. Sonuçta her vatandaş da altına gümüşe yatırım yapmıyor. Yani parasını daha risksiz, yani sabit getirdiği enstrümanlara yatırmak isteyen, yatıran çok sayıda vatandaş var Türkiye'de. Onlar biraz daha risk profili düşük insanlar. Onları da anlayışla karşılamak lazım. Ama onların getirileri azalıyor. Çünkü geçtiğimiz hafta Merkez Bankası kendi politika faizini 100 baz puan indirdi, %37'ye çekti. Ve bugün aldığımız oranlara baktığımızda %34'e kadar faizin indiğini görüyoruz. Ve %40 faizin artık kalmadığını da yine görüyoruz. Belki birkaç küçük bankada olabilir ama onlarda da hoş geldin faizi ve ne kadar paranızı vadesizde tutmanızı istediklerine dikkat edin.
Ama bizim aldığımız oranlar mesela garantide %34 ile 37 arasındaydı bugün. İş Bankası'nda %38'di. Akbank'ta tutarına göre değişiyor. 1 ile 5 milyon lira arası için 32 günde %37.75 ve 5 ile 20 milyon lira arası için %38. Yapı Kredi Bankası'nda 1 ayda %39.25, 3 ayda %39, Ziraat'te %39, Halkbank'ta %39 ile 39.50, Vakıfbank'ta %39 ve TEB'de %35 ile 36 arasındaydı basit mevduat faizi. Para piyasası fonları da faizli enstrümanlar. Onların avantajı sabah satış talimatı verdiğinizde öğleden sonra paranın hesabınıza geçmesi. Yani vade derdinde olmaması zaten biliyorsunuzdur. Yalnız orada ilginç bir durum var. Şimdi Merkez Bankası faizi indirince bankalar mevduat faizi indiriyor ama iki para piyasası fonu var ki onların aylık getirisi Merkez Bankası indirimlerine rağmen düşmüyor. Aylık getirileri %4'ün üzerine kalmaya devam eden Tera Portföy'ün para piyasası TL fonuyla Pusula Portföy'ün para piyasası TL fonu ve bunların yıllık mevduat eşlenik getirileri de biraz önce gördük mevduat faizlerini onların çok üzerinde. Tera Portföy'ün yıllık mevduat eşleniği %48.11 ve Pusula Portföy'ünki de %47'nin üzerinde. Bir de bu arada serbest para piyasası fonları var ki onlardan bir tanesi Ata Portföy'ünki %52'nin de üzerinde yıllık mevduat eşlenik getiri sağlıyor. Yani bugün oranlarıyla yapılan hesaba göre. Peki bu iki fon, yani Tera'nın ve Pusula Portföy'ün fonları nasıl %4'ün üzerinde böyle iyi getiriler sağlıyor? Çünkü bunların pay repo işlemi yaptığı, yani belli bir süre için hisse aldığı portföy şirketinden belli bir süre sonra geri verdiği ve bunun karşılığında iyi bir getiri elde ettiği piyasada konuşuluyor. Merkez Bankası'nın faizinin rotasına ve dolayısıyla mevduat faizlerinin rotasına elbette aslında enflasyon yön verecek. Yani enflasyon şimdi yeniden yükselirse Merkez Bankası indirimlerde frene basabilir. Ve bu sorunun cevabını salı günü alacağız. Salı günü TÜİK enflasyonu açıklayacak. Önümüzdeki salı yüksek bekleniyor. Hatta %5'in üzerinde bekleyenler var. %5 gelirse bu çok yüksek ve Merkez Bankası indirimleri yavaşlatabilir. Merkez Bankası'na göre enflasyonun inatçılık etmesinin sebeplerinden biri, dünkü videoda aktarmıştım. Fiyatları yerel olarak belirlenen bazı kalemlerdeki ama bazı hizmet kalemlerindeki katılık. Ve bunlar arasında veteriner hekimler vardı, berberler vardı, gündelikçiler vardı, yani temizlikçiler vardı ve yine bireylerin belirlediği bazı başka fiyatlar vardı. Dün özellikle berberlerin altını çizmiştim. Merkez Bankası diyordu ki bunlar kendi yaşam koşullarını iyi tutabilmek için biraz manşet enflasyon üzerine zam yapıyorlar. Dünkü videoya gelen yorumlardan izleyiciler, yani bu kanalın izleyicilerinin birçoğunun berberlerden özellikle gerçekten dertli olduğunu ve berberlerin sahiden de ölçüsüz, yani Türkiye'deki manşet enflasyonun da çok üzerinde olmayacak ölçüde zamlar yaptığını gösteriyordu. Bilmem siz de aynı düşüncede misiniz? Yani hizmet enflasyonu neden düşmüyor? Neden özellikle bireylerin belirlediği fiyatlar bu kadar yüksek? Bu konudaki yorumunuzu yazarsanız sevinirim videonun altında. Bu tartışmayı, yani enflasyon neden düşmüyor tartışmasını biraz daha sürdürmekte fayda var.
Trump'ın Fed Başkanı olarak Kevin Warsh'ı açıklaması altın ve gümüşün yanı sıra Amerikan borsalarına da satış getirdi. Sonuçta Fed'in daha sıkı para politikası izlemesi onlar açısından da iyi değil. Şu anda Nasdaq %0.7, S&P biraz daha sınırlı aşağıda. Bir de bu hafta bilançolar da olumlu veya olumsuz etkiledi. Microsoft'un bilançosu çok olumsuz etkiledi. Dün %10 düşmüştü. Ve bugün biraz o dipten dönmeye çalışıyor ama dün akşam Apple'ın bilançosu geldi. Apple'ın bilançosu aslında hiç fena değil. Yani toplam cirosunda %23 artış var. Yıllık bazda 85.2 milyar dolar. Ve bu arada iPhone 17 satışları çok iyi gitmiş. Ve bu arada dünyada da 2,5 milyar kişi iPhone, Mac ve yani Apple'ın ürünlerini kullanıyor. Buna rağmen bugün Apple %1 aşağıda. Tesla'nın bilançosu Tesla'nın ilk kez karının azaldığını göstermişti. Tesla'da da işler iyi gitmiyor. Ama buna karşılık Meta'nın bilançosu iyiydi. Yani bilanço bazı hareketler de görüyoruz Amerikan borsalarında. Hepsi de çok iyi gelmiyor. Bu da biraz olumsuz etkiliyor. Bundan sonra da önümüzdeki günlerde de bilançolar etkili olacak. Nvidia'nın Şubat'ta açıklanacak olan bilançosu Amerikan borsaları için çok kritik. Bu arada Amerikan borsalarında eğer kazanç elde ettiyseniz bu kazancı beyan edip, yani zararda değil, eğer kazançtaysanız bunu beyan edip vergisini ödemeniz gerekiyor. Ve bunu bireysel olarak yapıyorsunuz ama eğer Midas'la Amerikan borsalarına yatırım yapıyorsanız Midas bütün işlemlerinizi gösteren bir rapor size sunuyor. O işlemleri inceleyip işte beyan etmeniz mümkün. Böylece Midas'a geliyoruz. Midas'la Amerikan borsalarına yatırım yapmanız mümkün. Bunu zaten biliyorsunuz. Bugünkü videonun sponsoru. Bir kere evet, yani Amerikan borsalarında eğer kazancınız varsa bunu beyan etmeniz ve vergisini ödemeniz gerekiyor. İkincisi, eğer temettü ve dolar nema gelirleriniz varsa ama bunun toplamı, yani bu tarafta temettü ve nema gelirlerinde 18 bin liranın üzerinde ise, onu aşıyorsa onları da beyan etmeniz gerekiyor ve onu da vergisini ödemeniz gerekiyor. Nasıl vergi beyanında bulunacaksınız? Vergi beyannamenizi 1-31 Mart tarihleri arasında Gelir İdaresi Başkanlığı'nın hazır beyan sistemi üzerinden oluşturmanız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Yani gelirlerinizi nereden göreceksiniz? Midas işte bunun için bütün yatırım kullanıcılarına özel bir rapor sunuyor. Bu raporda Midas'ta yaptığınız bütün işlemleri görebiliyorsunuz. Midas üzerinden 2025 Amerikan borsaları vergi raporunuzu videonun altındaki linkten indirmeniz mümkün. Ve borsa, bugün borsa aslında çok fazla bozulmadı ve büyük olasılıkla bu dünyadaki satışın olumsuz etkisi olmasa bugün 14.000'i geçecektik. Yani BlackRock ve Fitch bankalar özellikle alım getirmişti. Genel olarak borsaya alım getirdi bu hafta. Ciddi bir yükseliş gördük. Ve bu tema aslında hala devam ediyor borsada. Ama işte sabah dünyadaki satış olumsuz etkiledi ve hafif eksi açtık. %0.16 13.809'dan en yüksek 13.876'yı gördük. En düşük 13.649. Yani en düşük gördüğünde %1 eksi oldu. Kapanış 13.837 artı %0.05. Yani dünkü seviyeden kapattı. Bankalar ama %2.84 artı, holdingler %1.92 artı, sanayi ise %1.30 düştü.
İşte yurt dışındaki türbülans biraz yani tedirginlik getirdi Borsa İstanbul'a. Biraz daha satışlar arttı açılıştan sonra ama onunla sınırlı kaldı. Bankalar ve holdingler bugün gayet iyiydi. Kötü olanlar ise çeşitli metallerle ilgili hisseler, altın, bakır başta olmak üzere. Yani bugün Sarkuysan taban oldu, dip oldu. Alves kablo dip oldu, taban oldu. Predi kablo taban oldu. Park Maden, Çuhadaroğlu bunlar taban oldu. Mega Metal bu da bakır tel üretiyor. Bugün taban yani dip oldu. Ama bankalar gayet iyi. Orada Fitch ve BlackRock etkisi işte devam ediyor. İlk 5'e baktığımızda bir kere Bank of America bugün yine aldı. Bu da önemli ve ilk 5'i netleştirdiğimizde 1.7 milyar lira gün sonunda artı. Tera, Pasifik Eurasia, Destek Factoring, Peker Gayri Tehol aldı. BOFA, Akbank THY, Migros, Pegasus Garanti aldı. İş Yatırım, İşçi, Akbank, Pegasus Garanti, Akçansa bugün sattı. Vakıf Yatırım, Gümüş Fonu. Bu arada Gümüş Fonu QNB'nin işlem gören bugün %17 düştü. Bu bir yatırım fonu olduğu için borsadaki bu devre kesici kurallarına tabi değil. Yanı sıra Pegasus sattı, Altın Fonu sattı. Türk Hava Yolları ve Koç Holding bugün Vakıf Yatırım sattı. Pozitif ayrışanlar bugün Türk Hava Yolları, İşçi, Yapı Kredi Bankası, Akbank, Garanti, Koç Holding, Migros, Pasifik Holding, Ford, Tera Menkul ve Kiler Holding. Negatif ayrışanlar Aselsan'da çok ağır bir satış vardı bugün. İşte BOFA'da sattı ve gün sonunda %4.94 eksi. Yanı sıra Türk Altın, Sasa, BİM, Astor, Tüpraş, CV Enerji, Meysu, Pasifik Lojistik, Gübre, Çan Termik. Çan Termik'te de bugün bedelli haberi vardı. O da kötüydü ve Adese. Destek 13.666, direnç 13.900 pazartesi günü için. Şimdi pazartesi açılış dünyadaki duruma bağlı olacak. Yani dünyada eğer çok ağır bir satış olursa bizi biraz olumsuz etkiler. Ama çok ağır bir satış yoksa Borsa İstanbul kendi yoluna gidecek. Bu arada ilginç, enflasyona dair kötü beklenti bizi etkilemedi daha. Önümüzdeki hafta etkisi olabilir. Ama şu anda işte yabancılar gelecek teması Borsa İstanbul'a yön vermeye devam ediyor. Pazartesi 20.30'da devam etmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin.